Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un nasıl açıldığını göstereceğim. İlk önce bir tane yeni e-posta açıp Google Play Store'a giriyorsunuz. Bir saniye. Google Play Store'a gidiyorsunuz. Evet, gidiyorsunuz Google Play Store'a. Sonra buradan V P N yazıp bunu yüklüyorsunuz. Sonra buradan açıp Almanya'ya tıklıyorsunuz. Herhangi bir Almanya başlatıyorsunuz. Sonra gelip Roblox'u silip yeniden yüklüyorsunuz. Sonra girip hesap hesap kaydolun altındakine basıyoruz. Bakın, bu benim ana hesabım. Girdim şu an. Bir dakika, hesap değiştirden diğer hesabıma da gireyim. Bakın. Buna basıyorsunuz. Buradan herhangi bir e-postayı yazıyorsunuz. Kendi e-postanızı. Oradan kod geliyor. Kodu giriyorsunuz ve boom. Hesabınıza giriş yaptınız. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok, sizi çok seviyorum. Bay bay.